Evet, periyodik cetvelle ilgili günümüze kadar ulaşan bu bilgileri Henry Moseley ve Glenn Seaborg yapmıştı. Atom numaralarına göre periyodik cetvel oluşturulmuştur. Buna bağlı olarak 1 numara hidrojenle başlar, 2 numara helyum, 3 lityum, 4 berilyum, bu şekilde artan atom numaralarına göre devam eder periyodik cetvelimiz. Ve burada kuralı bozmasına rağmen 1A grubunda yer alan hidrojen normalde bir ametaldir. 1 numaralı element yarı metaller grubunda bulunan bir elementtir cevabı yanlış olacak. Çünkü 1 numarayla gösterilen element hidrojendir ve bir ametaldir. Periyodik cetveli şöyle bir hatırlayacak olursak, periyodik cetvel 7 periyottan ve 8A ve 10 tane B olmak üzere 18 gruptan oluşmaktadır. Periyotlar yatay sütunlardır, gruplar ise düşey sütunlardır. 1A, 2A, burası B grubu elementleridir. B grubu elementleri. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A grubu elementleri bulunmaktadır. Bunlardan 1A grubuna özel bir isim verilmiştir. Alkali metaller denir. 2A grubuna toprak alkali metaller, 7A grubuna halojenler, 8A grubuna da soy gazlar adını veriyoruz. Sorumuzun cevabını zaten vermiştim. Bir kısa hatırlatma amacıyla size bunu anlattım. Cevabımız Adana'ydı. Diğer soruya geçiyorum. Aşağıdaki bazı elementlerin kullanım alanları verilmiş. Hangi element diğerlerinden farklı bir sınıfa aittir? Dalgıç tüplerinde bulunan gaz, kurşun kalem ucunda bulunan madde, elektrik tellerinin yapımında kullanılan madde, içme suyu ve havuzların dezenfekte edilmesinde kullanılan madde. Dalgıç tüplerinde oksijen bulunur. Ametaldir. Kurşun kalemle karbon bulunur. Ametaldir. İçme suyunu temizlemek için kloru kullanırız. Ametaldir. Elektrik tellerinin yapımında ise bakırı kullanırız. Bakır bir metaldir. Yani cevabımız 3 olacak. Kimyasal tepkimelere baktığımız zaman, kimyasal tepkimeler girenler ok çekiyoruz, ürünler diyorduk hatırlarsanız. Örneğin en basit şekilde suyun oluşumunu düşünecek olursanız hidrojen ve oksijenin birleşiminden su oluşuyordu. Hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı bir gazdır ve oluşan ürün ise su gibi söndürücü, faydalı bir maddedir. Demek ki kimyasal tepkimelerde ürünlerde, girenlerde meydana gelen değişim tamamıyla maddenin kendi özelliğini kaybetmesiyle alakalıdır. O yüzden şıkları okuyalım. Görsellere verilen olaylarda aşağıdakilerden hangisi ortak değildir? Kömürün yanması kimyasal bir olaydır. Metalin paslanması demirin oksijenle yanma olayıdır. Asit ve baz tepkimesine tuz oluşması da gene kimyasal bir olaydır. Yeni maddelerin oluşması ortaktır. Üçü de kimyasal bir tepkimedir. Bütün kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Başlangıçtaki maddeler özelliklerinin korunması demiş. Başlangıçtaki maddelerin özellikleri korunmaz kimyasal tepkimelerde. Biraz önce size suda anlattığım gibi. Yani cevabımız Denizli olacak.
Gene kimyasal tepkimeyi içeren bir sorumuz var. Kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkime ait tanecik modelleri gösterilmiş. Elementin atomu, elementin molekülü ve bir bileşik oluşmuş yeni bir ürün olduğu görülüyor. Bu tanecik modellerine göre tepkime sonucunda yeni bir madde oluşmuştur. Evet, şekil zaten bunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Bir doğru. 2. Tepkime sonucunda oluşan madde tepkimeye giren maddelerle aynı özelliklere sahiptir. Hayır, yeni bir madde oluşmuştur. Burada iki maddeden çok daha farklı özelliklere sahip yeni bir madde oluşur. O yüzden 2 yanlıştır. Tepkimede toplam kütle korunmuştur. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Atomun cinsi ve atomun sayısı korunur. O yüzden 3 de doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 olan Bursa olacak. Evet, asitler konusuna girdik. Önce gene bir hatırlatalım. Asitler sulu çözeltilerine hidrojen artı iyonu verebilen maddelere biz asit diyorduk. Tatları ekşidir. Fakat her asidin tadına bakmayız. Kimyasal asitler de var biliyorsunuz. Bunlar hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit mesela kezzaptır. Bunların tadlarına bakmayız. Ve pH cetvelinde asitler 0 ile 7 arasında değer alır. 0'a doğru yaklaştıkça asitin kuvvetliliği artar. Baza baktığımız zaman bazlar ise sulu çözeltilerine hidroksit iyonu verebilen maddelerdir. Gene tatları acıdır deriz ama tatlarına pek bakmayız. Kimyasal olanları vardır. Örneğin sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, kalsiyum hidroksit gibi kimyasal olanları da vardır. Mesela en basit örneğiyle bir baz sabundur, kullandığınız şampuandır. Bunun tadına pek bakmayız ama ağzımızda banyo yaparken kaçtıysa acı olduğunu hissetmişsinizdir. Genellikle bazlar temizleme ürünleridir, temizleyici ürüne sahiptir. Buradan bazlarla ilgili de pH cetvelinde 7 ile 14 değerleri arasında değer alır. 14'e doğru bazlık kuvveti artar. En ortada bulunan 7 sayısı ise nötrdür, tuz ve sudur. Maddelere bakıyoruz. Karbonat pH değeri 9, limon pH değeri 2, saf su pH değeri 7, el sabunu pH değeri 10. Biraz önce söylediğim gibi 7 olan sayımız, pH 7 olan sayımız ya sudur ya da nötr dediğimiz tuzdur. 7'nin yukarısına doğru çıktıkça bazı, aşağısına indikçe asiti göreceğiz. O yüzden limon asit, karbonat baz ve el sabunu bir bazdır. Bunu içeren şıkkımız da Ceyhan'dır. Diğer sorumuz da gene asit ve bazlarla ilgili bir soru. Cam erlenmeyere bulunan sülfürik asit içerisinde çinko parçaları atılarak yapılan deneyin aşamaları aşağıda verilmiştir. Asitler metallerle tepkimeye girer ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Bazlar mermeri aşındırabilir. Bunu da hani ekstra söyleyeyim. Deney sonucunda erlenmeyer içerisinde çinko parçaları gözlemlendiğine göre sülfürik asit için bir metal kaplarda saklanmamalıdır. Metallerle tepkimeye giren bir maddeyi metal kaba konulmaması gerekir. O yüzden asitleri metal kaplara koymayız. Onun yeri evet cam kaplarda saklanabilir.
3. Metallere zarar vermez demiş. Zaten metallerle tepkimeye girdiği için metallere zarar verir. 1 ve 2 doğrudur. Bazıları da cam kaplarda saklamayız. Onu da metal kapları tercih edebiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak. Suları, toprağı ve havayı kirleten asit yağmurlarından korunmak için aşağıda verilenlerden hangisi yapılmamalıdır? Önce asit yağmurlarını hatırlayacak olursanız karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gibi gazlar havadaki su buharı ile birleştiği zaman aşağıya sülfürik asit, karbonik asit ve nitrik asit olarak inebiliyor ve bunlara da asit yağmuru diyoruz. Asit yağmuru diyebilmemiz için asit değerliğinin en az 5.6'dan küçük olması gerekiyor. Burada baktığımızda A şıkkı jeotermal enerji ve hidroelektrik enerji santralleri gibi enerji kaynaklarından enerji elde edilmelidir. Jeotermal ve hidroelektrik enerji kendini yenileyebilen enerji türüdür. Dünyaya zarar vermeyen bir enerji kaynağıdır. O yüzden asit yağmurları için herhangi bir sakınca yaratmaz, yani yapmaz. B şıkkı ağaçlandırma yapılırken kışın yaprak dökmeyen bitkiler tercih edilirse kışın da bu bitkiler sayesinde fotosentez devam eder, yaprağı olduğu için oksijen ihtiyacı daha fazlalaşır. C şıkkı sanayide kükürt ve azot oranı fazla olan yakıtlar kullanılmalıdır. Biraz önce size söylediğim gibi karbondioksit gazı, azot dioksit gazı ve kükürt dioksit gazları asit yağmurlarına neden oluyordu. O yüzden C şıkkı bizim cevabımız olacak. Toplu taşıma araçlarının kullanımı yaygınlaştırılmalıdır. Olumlu bir şeydir bu da zaten. Ceyhan bizim sorumuzun cevabı.